Ee, şimdi Mete Hocam size döneyim. Ee, şimdi tüm bunlar yaşandı. Görüşme yapıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nden dönüldü. Ee, ve peşi sıra bir e, füzeli saldırı gerçekleşti. İşte Katyuşa füzesiyle e, bir saldırı yapıldı. Bir e, ölü bir yaralı söz konusu e, Suriye'nin başkenti Şam'ın Mezze bölgesinde. Şimdi bu saldırının arkasında kim var sorusu da soruluyor elbette ki. E, Katyuşa füzesi kim tarafından, nereden temin edildi? Yani İsrail'e mi işaret eder? E, Dürziler üzerinden yapılmış bir e, provokasyon, bir e, saldırı mı? İşte görüntüleri de görüyoruz orta pencerede. E, bir kriz ortamı yaratılmaya çalışılıyor belli, belli ki e, Suriye'de ama arkasında kim var?
Ben de izninizle ilk sorunuzdan başlayarak e, görüntüye geleyim. Şimdi birincisi e, İsrail'i biraz anlamamız gerekiyor. Çünkü bu Sovyetler Birliği'nin yıkılışından itibaren jeopolitik güç dengesi değişti. Arkasından Saddam'ın Irak'ı yenildi ve arasında tampon bölge olmayan bir İran-İsrail kaldı. Şimdi İran'ın da e, üzerinde bir hava hakimiyeti kurmayı aşağı yukarı başardığını düşündüğümüz zaman geride e, İsrail'in hedef alacağı bir ülke kalıyor ki o da Türkiye kalıyor. Şimdi burada İsrail'i anlamamız e, gerekir dememin sebebi, cümleye böyle başlamamın sebebi şu. Biz bu Suriye meselesini Gazze başından beri değerlendirirken bütün uluslararası anlaşmalar İsrail'in tek taraflı uluslararası taraf olduğu ya da olmadığı bütün anlaşmalar çöpe atıldı. Şu an İsrail'in etrafında buna yakında belki konuşmaya başlayacağımız Batı Şeria, Ürdün sınırı da dahil olmak üzere, Mısır sınırı da dahil olmak üzere e, İsrail kendi e, bulunduğu coğrafyayı roket ya da füze menzilinden çıkartmak istiyor gibi özetleyebileceğim tampon bölgeler oluşturdu. Bu Suriye meselesinde bu Dürzi sevgisi de e, Suriye ile alakalı bir mesele değil. Dürziler her zaman için İsrail tarafından bir kısmı Dürzilerin satılabile, satılabilecek bir e, grup. Onu da açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Elicili dediğiniz, yani üç tane Dürzi şeyhinden bir tanesinin İsrail tarafında e, saf tuttuğu e, bir e, yapı e, diğer Dürzilerden ayrışıyor. Yani Suriye e, ile Suriye'nin toprak bütünlüğü içerisinde din, e, işte coğrafya vesaire bunlar önemsenirken burada İsrail'in özellikle silahlandırdığı e, silahlı bir güç burada e, İsrail'in emellerine e, bir milis gücü olarak hizmet ediyor. Yani burada Dürzi milis demem de dahi ayıp. E, aslında Dürziler ayıp. Çünkü burada benim aslında kullanmam gereken İsrail işbirlikçisi Suriye içindeki gruplar demem herhalde daha doğru olacak. E, Dürzilerin de hakkını yemeyeyim. Çünkü ülkesine e, bağlı olan e, insanlar da var. E, Dürzilerin çoğu, çoğu öyle o şekilde. Şimdi burada e, İsrail, e, Ali Bey'in de dediği gibi birçok saldırı yaptı. Fakat son dönemde hava saldırıları düzenlemiyor. E, burada Bu dünkü Şam saldırısı Esad e, rejimi devrildiğinden beri e, başkentte açıkçası en büyük güvenlik ihlallerinden bir tanesi. E, çokça ciddiye alınması gereken bir mesele. Çünkü burada Şam'da daha önce gördüğümüz gibi e, Esad rejimi devrildikten sonra daha çok güvenlik aramaları bombalı araç üzerineydi ya da silah araması üzerineydi.
Ama hatırlatmak da lazım.
E,
Genelkurmay Başkanlığı, evet. Başkanlık Sarayı hedef alınmıştı.
Evet. O hava saldırısı.
Evet.
Şimdi buradaki durum şöyle farklı.
İran konsolosluğu.
Ee, Esad rejimi yıkıldıktan sonra e, bazı saldırılar oldu. Engellenen, basın açıklanmayanlar da oldu. Şimdi buradaki saldırı şöyle bir güvenlik ihlalini ortaya çıkartıyor. Daha önce Şam'ın güvenli olduğu ve insanların gelip ziyaret edebilecekleri yönünde yapılan resmi açıklamalara rağmen Şam içerisinde bir saldırı gerçekleşti. Şimdi Şam'ın içerisinde olmasının sebebi şu. Bu saldırının e, düzenlendiği Grad ya da Katyusha e, roketleri Suriye içerisinde hemen hemen her grubun, hatta e, Suriye Güvenlik Güçleri'nin e, Lazkiye'de, Tartus'ta ya da Dara, Humus bölgesinde halen devam eden güvenlik operasyonlarında halen ele geçirebildiği roketlerden bir tanesi. Fakat burada ilginç olan nokta, e, bir de ben Suriye haritası rica ederek onu anlatmak isterim. Çünkü burada bunun atıldığı alan ilginç, atılmak istendiği alan e, bir başka Şam var. Şunun üzerinden gene anlatmaya çalışayım. Şam e, üzerinden. Bakın bu e, Şam şehrinin e, içerisinden, yani kırsal kesiminden atılan e, iki tane roket var. Katyusha olarak açıklandı. Grad da diyebilirsiniz. Bu mobil bir aracın üzerine atılmış. Yani bu Suriye Savaşı'nda çok sık gördüğümüz e, pick-up olarak tabir edilen, bulunmayı da zorlaştıran, durduğunuz her yerde atabileceğiniz bir roket çok sık gördük. Çoklu olarak atıldığında gördük, tek olarak atıldığında gördük ama tek başına atılmıyor. Birincisi, en büyük donemiz bu. Bu birden fazla kişilerin e, muhtemelen düzenlemek istediği bir saldırı. Fakat burada ilginç olan, vurulan bina üç katlı, en üst tepesi. Benim dün gece e, Mehmet Sümer'in yayınında da e, bahsetmiştik. Benim edindiğim bilgide buranın tapusu Esad rejiminin eski bir e, subayının üzerine. Şimdi burada bir kadının bende öldüğü bilgisi var. Resmi açıklama ağır yaralı diyor Şam ama ben vefat ettiğine dair bir bilgim var. E, Allah rahmet eylesin, eğer vefat ettiyse de bir şey diye, diyecek durumum yok. Fakat burada üçüncü katın hedef alınması ilginç. Şimdi Çağlar Bey de bilir. Bu Grad dediğimiz sekiz kilometre en fazla menzilli, e, dört sekiz diyelim ama yani yakın bir yerlerden atılması gerekir. Fakat bunun vurulduğu yer vesaire, benim Suriye'deki tecrübem, atış yerine vesaireye baktığımız zaman ben şunu söyleyebilirim. Batı ve Güneydoğu bölgesinden atılmış.
Sonra ben Şam'la e, bazı kişilere danıştığım zaman benim tezimin Güneybatı olarak doğruladıklarını, e, Kefrel Baydar diye bir bölgeden atıldığını ve mobil e, cihazın, yani aracın bu bölgede bulunduğuna dair bir bilgi verdiler. Ama bir fotoğraf, bir görüntü, bir detay yok. Ama iki tane atılmış. Fakat burada ilginç olan bu gördüğünüz Şam yuvarlağı, şunun için özellikle elimi tutarak gösteriyorum. Bakın buradan atılan bir yer, burası Mezze seksen altı denen bir mahalle diyelim. Burası ağırlıklı Nusayrilerin de nüfusunun çok olduğu bir yer. Diplomatik temsilciler, hali vakti yerinde, yerinde olan insanların da yaşadığı yer, idari binalarında olduğu bir yer. Ama Mezze aynı zamanda savunma sanayi anlamında e, atölyelerin olduğu, şirketlerin olduğu ve aynı zamanda sizin işaret ettiğiniz bir hava alanına sahip bir bölge. İsrail tarafından sık sık vurulan da bir yerdi. Fakat burada ilginç olan bu roketlerin atıldığı yer, bir tanesi buraya düşüyor, bir tanesi de buraya düşüyor. Yani banliyöden atılıyor, şehrin içinden değil, kırsalından atılıyor. Ama ilginç olan nokta, burada Suriye İnformasyon Bakanlığı var.
Hı hı.
Yan tarafına at- düşmüş bir şekilde, gelişi güzel diyebilirsiniz. Ama ilginç olan nokta, bunun arkasında Cumhurbaşkanlığı Sarayı var.
Yani çok yakın mı?
Ahmet Şara'nın e, ofisinin de bulunduğu bir alan. Şimdi burada gelişi güzel, yakalanmaktan hani korkarak ani bir atış yapıldı da, çünkü vurulan yerler iki tane atıldığı söyleniyor.
Kritik önemli.
Bir tanesi isabet alıyor, bir tanesinin düştüğü yer açık alan, batı bölgesinde Şam'ın. Şimdi burada gelişi güzel bir atılsa da benim naçizane e, düşüncem, son kırk sekiz saat içerisinde bu El Hicri olarak bildiğimiz ayrılıkçı, İsrail işbirlikçisi bir Dürzi Şeyhi ve taraftarlarının Şam'a yönelik sürekli bir saldırı tehditleri vardı Arapça. Ee, bununla beraber okuduğumuz zaman bu grubun böyle bir kapasitesi vardı. Var mı sanmıyorum. Ama işin özeti, ben Ahmet Şara yönetimine ve Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın e, ben e, hedef alındığını düşünüyorum.
Açık bir mesaj var diyorsun.
Ha burada kimler var derseniz, e, bir bombalı araç yoktu, bir İHA saldırısı yok. Çok kişiyle görüştüm ama bir mobil araçtan atılan ve halen de bu tehlikenin devam ettiği bir Suriye haritasının önündeyim ben şu an. Burada İran destekli bir milis gücü olabilir.
Peki.
İki, Esad rejiminin kalıntısı olan gruplardan bir tanesi bu saldırıyı gerçekleştirmiş olabilir. Ee, üçüncüsü, Ahmet Şara'nın orduyu tamamen toplayamaması, yani Suriyeli muhalifler olarak bildiğimiz yapının tam olarak Suriye ordusunun bünyesinde derli toplu, disiplinli bir şekilde bir ordu haline gelememesinden dolayı halen silahlı gruplardan, Suriye'nin gidişatından rahatsız olan bir silahlı grup Kendi çıkarlarını, e, grup imtiyazını korumak için böyle bir işaret de vermiş olabilir. Ama neticede Ahmed Şara ile ilgili eğer bu Süveyde meselesi, bu Y P G ve P K K meselesi devam ettiği sürece Ahmed Şara'ya yönelik saldırı girişimleri olma ihtimali çok yüksek.
Peki.
Bunu açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Bu yüzden bu Süveyde meselesini
Bunun daha önce uyarısını aslında Tom Barrack yapmıştı diye hatırlıyorum. Bundan birkaç ay önce e, Suriyeli e, radikal İslamcı grupların hedefinde olabilir demişti Tom Barrack.
iki kere IŞİD saldırısı Şam'da engellendi. Bunu da daha önce söylemiştik, daha fazla aslında ama iki tanesi resmi olarak açıklandı.
Ki Milli İstihbarat Teşkilatı'nın bu noktada çok önemli bir role sahip olduğunu da söyleyelim.
Yani e, burada benim söyleyeceğim bu bugün e, Rus Sovyet döneminden kalma katyuşa olur. Ama yarın bakarsınız aynı İran saldırılarında olduğu gibi bugün Suriye içerisinde Lübnan tarafından başka bir taraftan tank savar sokulur. Bunu da İsrail verebilir, bir başka ülke verebilir. Ama bu sefer Şam kırsalından Şam'daki Cumhuriyet Sarayı'na tank savarlı bir saldırı olur.
Peki, çok teşekkür
Modern bir e, A T G M ile yani saldırıya. O yüzden şunu da tamamlayayım izninizle. Bakın bu e, Süveyde meselesi ve P K K meselesi e, yılbaşına kadar aslında pek çözülmesi gerekmekte olan iki tane konu. Çünkü bu şekilde giderse iki bin yirmi altıda bazı grupların Şam'a karşı ayaklandığı, e, gidişata karşı silahlı direnişe geçebileceği, Y P G ile işbirliği yapıp Şam'ı devirebileceği, inanılmaz başka senaryoları konuşabileceğimiz bir tehlike altında.
ederim. Adil olmak adına bir sonraki turda devam edelim yine sizinle. Çok teşekkür ediyorum Mete Bey. Şimdi Çağlar Hocam, e, bu ziyareti pek çok e, anlamda değerlendiriyoruz. İşte az evvel de dedik, e, Ercan Bey de dikkat çekti. İbrahim Anlaşmaları meselesi. Şimdi bunu Trump bir kez daha gündeme taşıdı ama tam da ne zaman taşıdı? İşte e, önümüzdeki hafta e, on sekiz Kasım'da e, Suudi Arabistan Veliaht Prensi'nin, e, Prens Bin Selman'ın ziyareti olacak. E, o ziyaret öncesi dedi ki Suudi Arabistan İbrahim Anlaşmalarına katılabilir. Şimdi İbrahim Anlaşmaları meselesinde e, ben e, arkadaşlarımdan rica edeyim. E, o ülkeleri bir görelim. E, liderlerin bir fotoğrafı vardı. Abraham Shields diye paylaşmıştı doğrudan e, oluşturulan sitede. E, o liderler arasında e, Muhammed Bin Selman da vardı. E, şimdi aslına bakarsanız bu fotoğraf karesinde Ahmed Şara da var günün sonunda. E, Ahmed Şara bir çekinceyi çok net koydu. Kırmızı çizgisini çekti. Hatta müzakereye dahi girmeyeceğiz yorumunu yaptı. Bu önemli. E, şimdi hemen Trump'ın arkasında e, resmedilen kişi Prens e, Muhammed Bin Selman.
Şimdi Veliaht Prens'in özellikle bir şart koştuğunu biliyoruz. Gazze meselesinin orada bir net çözümün görülmeden bu anlaşmaya adım atmayacağım diye bir e, yorumu olduğu pek çok Amerikan basın tarafından da e, aylardır değerlendirmesinde. Bu ziyaretin çıktısı niteliğinde böyle bir gelişme görür müyüz peki? Tabii ki Birleşik Arap Emirlikleri'nin işte Fas'ın daha önce katılımı gibi.
Suriye, e, Suriye açısından ben Suriye açısından bir ele alalım önce.
Tabii tabii tabii.
Ya geçmeden bir şey söyleyeceğim Ecem Hanım. Hani ama atladıysak da kusura bakmayın. Bugün on beş Kasım. E, Yavru Vatan Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'nin kırk ikinci kuruluş yıl dönümü.
Ona programın sonunda geleceğiz.
Öyle mi gelecek miydi? O zaman peki ben e, ama izninizle bir şey yapayım.
Geleceğiz elbette.
Orada iki yıl görev yaptığım için ben e, e, Kıbrıs kutluyoruz Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyetimizin kırk ikinci yılını.
Var olun.
Nice kırk ikiler, yüz kırk ikiler diliyoruz kendilerine ve o harekattaki e, şehitlerimize dört yüz doksan sekiz Türk Silahlı Kuvvetleri ve e, yetmiş mücahit şehitimize de Yüce Allah'tan rahmet diliyorum.
Daim olsun.
Elbette bu konuda hassas olduğunuzu biliyordum ama belki erken davrandım, kusura bakmayın sizin hoşgörünüze.
Estağfurullah, ne demek, buyurun.
Şimdi efendim buradaki konu şu, bu ziyaretten aslında ben öncelikle şunu söyleyeyim. Ziyaret aslında e, biz belki biraz sonra göstereceğiz ama bence A B D Suriye coğrafyasına yönelik olarak kafasında kendine göre planını yapmış durumda. Bu ziyaretin öncesinde Sayın Dışişleri Bakanımız da gitti biliyorsunuz. Oradaki muhataplarıyla, hatta Başkan Yardımcısı Rubio'yla da görüşüldü. Dolayısıyla ilk oradan çıkacak anlam şu, diplomatik seviyede Suriye coğrafyası Türkiye'siz ele alınamaz. Bu bir yere not edildi. Çok önemli bir şey. Bilmiyorum tarihte başka örneği var mı? Yani böyle bir komşu ülkenin. Efendim birincisi bu. İkincisi, e, ikinci günkü görüntülere maalesef baktığımızda ben burada aylar önce demiştim ki inşallah Zelenski'ye yaptıkları gibi yapmaz diye ama çok üzücü bir şey yaptı orada. İşte suratına parfüm sıkması Trump'ın, işte kaç karın var, affedersiniz eşim var filan. Şimdi burada kafasında bitirdiği bir olay var Trump'ın bana göre.
Bir ötekileştirme var, çok net.
Kesinlikle var. Bakınız burada şu an itibariyle yani de facto olarak kafasında Suriye'yi üçe İsrail'le birlikte ama yani Netanyahu'yla birlikte İsrail'in bölün bir birleşik birle, özür dilerim Suriye'nin birleşik bir Suriye düşünülmüyor. Bu, bu açık olarak ortaya çıkıyor. Şimdi e, Sayın Şara'nın burada İbrahim Anlaşmalarına hayır demesinin arkasındaki irade Türkiye'dir. Neden? İbrahim Anlaşmalarına girip de İsrail'in muhafızlığını yapmanın bir anlamı yok. Çok saçma bir şey olur. Ha bir tek şeye uydu değil mi? O efendim IŞİD'le mücadeleye doksanıncı ülke olarak katıldı. Onda sorun yok. IŞİD'le mücadele. Ben şunu gördüm e, Ecem Hanım. Şara'nın buradaki attığı adımların biraz belki farklı mı acaba fazla mı şey korumacı konuşuyoruz ama Türkiye ile istişare edilmeden atılmadığını gördüm. Yani belli ki Türk aklıyla birlikte beraber hareket ediyor. Açık ve net bir şekilde. Ancak hassas alana doğru da gidildi. Efendim şimdi A B D Trump'ın, Sayın Trump geldiğinden beri dünyadaki bütün kriz bölgelerine yönelik olarak konuştu, niyet beyanında bulundu, gitti, geldi, görüş.
sekiz savaş bitirdi.
<laughs> Öyle, öyle diyelim peki. Kendini öyle görüyor. Ama açık bir şekilde niyetini, ana fikrini, geleceğe matuf planlarını ortaya koymadığı bir Suriye ve Fırat'ın doğusu var. Şimdi bu, pers bu, bu parametrelerle birlikte bakıldığında Sayın Şara ziyaret etti. Ne yapsın ya? yirmi milyon, yirmi bir milyon civarında nüfusu var. Ali Hocam anlattı, kıymetli Mete Hocam anlattı, Ankara'dan konuklarımız, komutanım olsun Ahmet Bey de anlattılar. Adamın eti yok, budu yok. Öyle konuşuyorum, yanlış anlaşılmasın. Ekonomisi felç, silahlı kuvvetleri felç. Birleşmiş Milletler raporlarına göre toparlanması yirmi yıl alacak. altı yüz milyar dolara yakın bir kaynak gerekiyor. Ekonomisi yüzde altmış dokuz oranında küçülmüş, altyapı bitmiş. Kolay değil. Bir yılda şunları, şunları, şunları yap. Seçimi yap, anayasanı yap, silahlı terör örgütleri. Ama işte o İsrail, o sinsi İsrail aklı sekiz Aralık gecesi coğrafyasını genişleten bu akıl uzun vadede Şara'yı rahat bırakmayacak. Şara acaba istediklerini ele alıp da mı döndü? Ben çok ümit var konuşamıyorum. Çünkü net bir şekilde şu söylenmedi. Efendim e, biz A B D ordusu olarak sana destek, şey A B D olarak sana destek vereceğiz. Oradan çekiliyoruz veya işte atıyorum P, Suriye P K K'sının da entegrasyonunda itici güç olacağız. Hiç öyle bir şey yok. Ee, değerli komutanım biraz önce ifade ettiler. Suriye P K K'sındaki adamlar biz kurumsal ordu değiliz, askerlik bizim mesleğimiz değil diyor. Fırat'ın doğusunda kalacağız. Petrolün vergisini biz alacağız. Sınırları biz kontrol edeceğiz. Üç dümen kurduk. Bir de kadın tugayı. Özerk ve otonomi bir şeklinde bir yaklaşım var. Sayın Şara'nın işi çok zor. Suriye'nin arkasında hem Suriye coğrafyasının hem Irak coğrafyasının, yani terörsüz Türkiye ve terörsüz bölgeyi birlikte ele aldığımızda en sağlam duran, başına itibaren durmaya devam eden de Türkiye var. Bu da bir realite. E şimdi bu ziyarete gidildi gelindi ne oldu? Bir Sezar anlaşmaları altı ay uzadı gördüğüm kadarıyla.
Ki onda da çok net böyle kesin bir ifade yok.
Çok da net bir şey değil ama yani ortada flu bir şey yok.
Yani altı ay kadar sadece yüz seksen.
Onun öncesinde Rusya'ya gitti. Putin iki üstten de vazgeçmedi. Orada duruyor üstler, ayrılmadı. Yani Şara baktığı zaman şöyle geriye dönüp baktığında acaba kontrol edebilecek mi diye ben de merak ediyorum ama gözüken öyle değil. Buradan da bir şey ifade etmek istiyorum. Zaman zaman sevgili Mete bunu çok dile getirir. Ee, Hermon Dağı'nın Halep'e yaklaşık mesafesi yirmi kilometre civarında mı kaldı? Şam'a, özür dilerim. Şam'a.
Doğru.
Ya düşünün ülkenin başkentine ya evet. Dağdan bakılan bir mesafede, yani yatık mermi yolu silahların ya da kısa menzilli silahlarla bir ülkenin başkenti bu kadar risk altında olmaması lazım.
Ben bölmek istemedim, özür dilerim. Bir parantezi affınıza sığınarak.
Bu e, Trump'la yapılan görüşmede e, en büyük anlaşmazlık konusu bu Şeyh Dağı, İbranice adı Hermon. Bu konuda bir sıkıntı var e, Ecem Hanım. Çünkü e, burada e, Trump İsrail lehine bir şekilde bu İsrail'in A B C D olarak Kuneytra'dan başlayan askerden arındırılmış bölge, işte silahtan arındırılmış bölge planını e, bir şekilde dikte etmeye çalışmış. E, Suriye heyeti de Ahmet Şara ve Şeybani de biz egemen gücüz, biz bir milis gücü değiliz. Biz orduyuz ve orada olmamız gerekiyordan başlayarak sizin işaret ettiğiniz Şeyh Dağı ile ilgili problem çıktı. İsrail, e, Amerika Birleşik Devletleri ile biz orada bir üs kuralım diyor. Terörle mücadele üssü olsun diyor. Çekiliriz diyor. Daha da ilginçi çekiliriz Kuneytra'ya kadar. O ilk yetmiş dört anlaşmasına kadar ama Şeyh Dağı'ndan çekilmeyiz diyor. Orada sizin söylediğiniz yerde kilitlendi.
sekiz Aralık sonrası tablo değişmiyor.
Evet, yani ben şunu orada ortaya koymak istedim. Yani belki başkentin bence Şara belki düşünür mü acaba bir başkentin daha emniyetlere bir yere alınması gerekir. Görünen resimde onu görüyoruz. Trump'ın ortaya koyduğu bu işte yaklaşımı, diplomatik lisanı, tutum ve tavırları ben çok doğru bulmuyorum. İkinci bir Zelenski vakası olarak değerlendiriyorum, açık söylüyorum.
Şimdi Suudi Arabistan peki öyle bir adım atar mı?
Suudi Arabistan'a yapamaz. Suudi Arabistan.
Yok, kastım şu, İbrahim Anlaşmaları meselesinde. Bu zamana kadar tamam geride durdu ama şimdi Gazze meselesinde hani biraz ilerleme var gibi görünüyor.
İbrahim Anlaşmalı anladım.
En azından öyle bir profil çiziliyor. Bu sebeple en azından bir yeşil ışık ya da sarı ışık.
Yani e, Su, sizin ifade ettiğiniz gibi Gazze'nin tam olarak şekillenmeden, biçimlenmeden ben Suudi Arabistan'ın da somut bir adım atacağını pek öngörmüyorum. Bu şekilde değerlendiriyorum ama e, şeyin burada aslında bu ziyareti ben gitmeden şöyle değerlendirmiştim. Son cümlemi söyleyeyim. Bu ziyaret sadece Suriye'nin A B D ziyareti değildi. Bu Türkiye'nin de bir şekilde e, A B D ile görüşmesiydi ki Sayın Fidan'ın orada gidip görüşmeleri de çok önemli. Bakınız, Sayın Fidan'ın açıklamalarını okuduk. O kadar net bir şekilde karşıya aktarılmış ki hem terörsüz Türkiye, hem Suriye P K K'sı, hem bütün Gazze ile ilgili bütün Türk dış politikasının temel sütunları karşıya aktarılmış. Ama karşıdan olumlu, yani olumlu ya da olumsuz net bir tutum tavır henüz ortada yok. Onu görmek gerekiyor ama e, Şara konusunda Sayın Cumhurbaşkanımız her zaman söylüyor. Sonuna kadar Suriye'nin arkasında kalacağız. Neden? Hakikaten eğer Allah muhafaza bölünmüş bir Suriye, akabinde bölünmüş bir Irak, Türkiye'nin yüz yıl daha bir beka sorunu yaşamasına imkan e, şey sağlar. Bir altyapısını oluşturur. Çok önemli bizim için.